Cihat Turan, Covid, Covid'e yakalandım. Ayağa kalkamayacak haldeydim. Halsizlik, eklem ağrıları vardı. Gökçek Şifa, Gebze bayisinin tavsiyesi üzerine ekinezya saşe kullandım. Ekinezya saşe, ekinezya saşe. La ilahe illallah Muhammed. Burada her türlü saşe var, ekinezya saşe yok. Neyse kalsın, okey. Ekinezya saşe kullandım. dört beş adet yoğun olarak içtim. iki gündür çok aşırı terliyorum. Şu an eklem ağrılarım geçti, halsizliğim gitti. Kendimi hasta hissetmiyorum. Allah razı olsun. Sadece saşeyle iyileşmiş. Ekinezya saşesinde tabii ki kekik var, Afrika sardunyası var, karamürver var, oregon var vesaire vesaire.